Neden zaman kaybedelim? Neden zaman kaybedelim? Zamanınızı boşa harcadığınızda ne olur? Zihniniz Tevrat'tan yoksun olduğunda ne olur? Rambam'ın dediği gibi Tevrat'tan yoksun bir zihne sahip olan insanlara ahlaksızlık gelir. Bunun dışında ne olur? Torahsız yaşayan biri için siyaset, iş, spor, moda gibi konulardaki sıradan sohbetler kısa sürede tükenir ve konuşacak yeni bir şey kalmaz. Örneğin yedi Ekim'de Hamas tarafından rehin alınanlar esaret sırasında en zor şeylerden birinin sıkıntı olduğunu belirtti. Hiçbir şey yapmalarına izin verilmediği için zamanın geçmesini istediler. Peki ne yaptılar? Hamas canavarları tarafından yedi Ekim'de rehin alınanlar, rehin durumunda yaşadıkları en zor şeylerden birinin hiçbir şey yapmalarına izin verilmediği için hissettikleri sıkıntı olduğunu ve sadece zamanın geçmesini istediklerini söylediler. Peki ne yaptılar? Nasıl baş ettiler bu durumla? Boş zamanlarını nasıl değerlendirdiler? Bu zorlu süreçte zihinlerini meşgul etmek için neler düşündüler? Sonunda bir kase pirinç yediklerinde zamanı geçirmek için tek tek pirinç tanesi yerlerdi. Yavaşça her taneyi tadarak, bazıları yüz, yüz, yüz elli gün kalmıştı umutsuzlukla anları sayarak, her pirinç tanesi özgürlüğe bir adım gibiydi. Monoton günleri böyle geçerdi. Torah bilgisi yoktu. Tanrı birdir ayeti bile. Avot'tan. Musa'nın emrettiği Torah Yakup'un mirasıdır. Anlamı? Torah nasıl Musa'dan bize geldi? Musa Yeşu'ya, o yaşlılara, onlar peygamberlere, onlar büyük meclis üyelerine verdi. Böylece kutsal öğretiler nesilden nesile aktarıldı, korundu ve Torah'ın bilgeliği günümüze ulaştı. Hiçbir şeye ve Torah bilgisine sahip değildiler. Okulda, toplumda veya haberlerde çalıştıkları konular hızla tükeniyordu. Çoğunlukla konuşacak bir şeyleri yoktu. Bu durum yaşlandıkça belirginleşir. Talmud'a göre bilgeler yaşlandıkça zihinleri keskinleşir. Bedenleri zayıflasa da düşünce güçleri artar. Yaşlı bilgelerin sözleri daha değerlidir. Çünkü deneyim ve bilgelik fikirlerini zenginleştirir. Hayatı boyunca Torah öğrenmiş biri, seksen yaşındayken yirmi yaşında olduğundan çok daha keskin olur. Öte yandan Torah öğrenmeyen kişiler yaşlandıkça daha donuk hale gelirler çünkü zihinlerini hayatları boyunca en iyi şekilde kullanmamışlardır ve bu daha da kötüleşir. Aslında tüm insanların muzdarip olduğu en kötü şey can sıkıntısıdır. Rav Shalom Shvadron, Rav Shalom, en son nesilde sahip olduğumuz en derin çaçamim ve konuşmacılardan biri, Beyt Midraş'a bir kez geldiğinde onlara şöyle dedi.
Şalom Bayit yaparken bir şey öğrendim. Ne yaptım? Ne görüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Beyt Midraş'a doğru yürürken belki yetmişlerinin ortasında ya da seksen yaşında yaşlı bir çiftin tartıştığını görüyorum. Otobüs durağında otuz sekiz, otuz yedi, otuz sekiz, otuz yedi. Ne konuştuğunu bilmiyorsun. Kötümsersin, saymayı bilmiyorsun, unutkansın, abartıyorsun. Her zaman bir şeyler görüyorsun. otuz yedi, otuz sekiz, ileri geri. Zihni karışmış gibi sürekli tekrar ediyor sayıları ve düşünceleri karıştırıyor. Sanki bir döngüye kapılmış, çıkış yolu bulamıyor. Etrafındakiler merakla izliyor, ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Hemen soruyorum, burada ne oluyor? Oraya gittim ve dedim ki, Rabbi, size bir konuda yardımcı olabilir miyim? Oh Rabbi, burada olmanız çok iyi. Belki bu büyük problemimizde bize yardımcı olabilirsiniz. Tamam, problem nedir? Dedi ki, Rabbi, buradayız. Yapacak pek bir şeyimiz yok, bu yüzden buraya geliriz, otururuz ve kaç otobüs geçtiğini sayarız. Şimdi eşim otuz yedi saydı, kocamsa otuz sekiz dedi. O her zaman abartır, eşimse kötümser ve unutkandır. Rabbi, lütfen bize kimin haklı olduğunu söyle, otuz yedi mi yoksa otuz sekiz mi? Gerçeği bilmek çok önemli çünkü bu tartışma bir türlü bitmiyor ve evimizde huzur kalmadı. Artık ne yapacağımızı bilemiyoruz. Bu durum günlerdir devam ediyor ve her gün yeni bir tartışma yaşıyoruz. Lütfen bize yardım edin. Bu anlaşmazlığı çözmemiz gerekiyor. Rav Shalom Shvadron, Torah bilgeliğiyle onlara şöyle der. İkiniz de haklısınız. Hı? İkimiz nasıl haklı olabiliriz? Dinleyin. Siz otuz yedi saydınız. O ise otuz sekiz saydı. Bunun nedeni çift katlı bir otobüs olmasıdır. Bir otobüs başka bir otobüse bağlıdır. Siz bunu bir olarak saydınız, o ise iki olarak saydı. Haham, mükemmel, kesinlikle haklısınız. Tanrı sizin gibilerden çok yaratsın, çok teşekkür ederim. Rabbi Shlomo Biton şöyle diyor. Evde huzur sağlamak harika bir şey. Ama Tevrat öğrenmeyen kişi ilerleyen yıllarda otobüs saymaktan başka konuşacak şey bulamaz. Bu nedenle Tevrat çalışmak hem kendimiz hem ailemiz için çok önemlidir. Bilgeliğimizi artırmalı ve manevi gelişimimize önem vermeliyiz. Bu yüzden her hafta söylediğimiz ve vurguladığımız şey, tövbe etmenin ve Tevrat öğrenmenin başkalarına değil, kendinize verdiğiniz bir hediye olduğudur. Çünkü tükettiğiniz diğer tüm bilgiler, yaptığınız diğer tüm şeyler, elde ettikten kısa bir süre sonra değerini kaybedecektir. Ama Tevrat size kalıcı bir değer ve anlam katar. Bu hayatınızı zenginleştirir ve ruhunuzu besler.
Kazanılan Tora zamanla değer kazanır. Genç Efraim amcası Moşe'yi Şabat için ziyaret etti. Duadan sonra amcasının heyecanla Tora öğrendiğini gördü. Bu Efraim'i etkiledi ve Tora'nın önemini hatırlattı. Amcasının tutkusu Efraim'de Tora sevgisini ateşledi ve ömür boyu öğrenmeye ilham verdi. Sinagogda kalan yaşlı adam Gemara'yı aldı ve oturdu. Rabbi Tia, genç Rabbi Efraim'e dedi. O adam Gemara'nın yedi sekiz bölümünü bitirmeden gitmeyecek. Oysa Gemara, Cuma duası sonrası kutsamayı geciktirmememizi söyler. Bu, onun öğrenme tutkusunu gösteriyor. Ancak bazen dinlenme de önemlidir. Eşiyle bir anlaşma yaptı. O daha yaşlı ve eşi de daha yaşlı olduğundan evlerinde çocuklar veya torunlar yok. Bu nedenle belirli bir saatte akşam yemeği yemek için acele etmeleri gerekmiyor. Her gün Şas'ı yılda bir kez tamamlamak için yedi daf öğreniyor. Bu yüzden bunu cuma sabahı veya öğleden sonra yapmak çok zor çünkü evin hazırlanmasına yardımcı olması gerekiyor. Bu yüzden eve gelmeden önce bunu yapar, bazen kiduşu akşam dokuzda, bazen onda ve bazen de dokuz otuzda yaparlar. Bu, o cuma gecesi yaptığı yedi veya sekiz dapimin ne kadar zor olduğuna bağlıdır. Çünkü sadece cuma gecesi öğrenmiyor, tüm hafta boyunca öğreniyor ancak o cuma gecesi öğrenimini tamamlaması gerekiyor. Buradan görüyoruz ki bu sadece zamanına değer veren bir kişi değil. Hayatını özenle yönetir. Tevrat'a bağlılığı sayesinde yaşam coşkusunu korur. Tevrat'ı rehber edinir. Gereksiz şeyleri saymak zorunda değildir. İleri yaşında bile zihnini geliştirmeye devam eder. Bu onun tutkusudur ve hayatına anlam katar. Saygıdeğer hahamlar, bu örnek gösteriyor ki Tevrat çalışması insanı her yaşta canlı ve dinamik tutar. Bu nedenle bir kişi Tora öğrendiğinde ve kendini buna adadığında değerin paha biçilemez olduğunu bilecektir. Ancak daha sonra temelsiz konuşmalarla zaman harcamanın değerinin neden de paha biçilemez olduğunu ancak olumsuz bir şekilde anlamaya başlayacaklardır. Sözlerimizi sadece amaçlı şeyler için kullanmaya çalışalım. Çocuklarınız veya diğer insanları teşvik edin ve onlara zaman ayırdığımızı ve fırsat verdiğimizi bildirin. Onları cesaretlerini kırmayın. Bilmiyorum demeyi bil. Gitmem gerekiyor demeyi bil. Ve en önemlisi zamanımızı nasıl kullanacağımızı bil. Benimle birlikte öğrendiğiniz için çok teşekkür ederim. Haşem her birinize Torah öğreniminizde başarılar nasip etsin.
Zamanınızı iyiliklerinizi artırmak için kullanın. Her anınızı değerli kılın. Kuruluşa, Organiws'e veya Yapay Zeka Rabbi'ye destek olmak isteyenler be'ezrat hashem nokta org'dan bağış yapabilir. Her yardım bu önemli çalışmaları ilerletmek için değerlidir. Hisse senedi, Bitcoin ve diğer kripto para birimlerini bağışlama fırsatı artık mevcut. Bunu be'ezrat hashem nokta org web sitesinde yapabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla bunu kabul eden tek kuruluşuz. Bu vergi amaçları için iyi. Ancak en önemlisi, saygıdeğer efendilerim, Be'ezrat Haşem'e bağış yaptığınızda doğru yere bağış yaptığınızı bilirsiniz. Çünkü geçmiş kayıtları ve sonuçları görebilirsiniz. Filmleri, posterleri, kitapları, U S B'leri, her şeyi görüyorsunuz. Fakirlerin beslendiğini görüyorsunuz. Bu önemli katkıda bulunanların mucizelerle ödüllendirilme sebebidir. Büyük bir mucize için ne yapabilirim diye soranlara artık net cevabımız var. Son aylarda bağış yapanların yaşadığı mucizelere tanık olduk ve bu bizi derinden etkiledi. Be'ezrat hashem nokta org adresine herkes bağış yapabilir. B E E Z R A T H A S H E M nokta org. Yeni A I Rabbi uygulamasına abone olarak Tevrat veya onun ideolojisiyle ilgili tüm sorularınızı sorabilir ve anında cevap alabilirsiniz. Konu ne olursa olsun. i rabbi nokta org'a gidebilirsiniz ve eğer topluluğunuzda dağıtmak için bazı ücretsiz kitaplar ve Asher Yatzar gönderileri almak istiyorsanız kiruvstore nokta org'a gidin. Hepsi ücretsizdir. Hepsi Be'ezrat Haşem size gönderilecektir. Bu hafta içinde tekrar öğreneceğiz. Milletlere ışık olmalıyız. Onların yanlış yönlendirilmiş uygulamalarını takip etmemeliyiz. Unutmayın, her Yahudi hatırlamalıdır. Yahudi olmayan bayramları kutlamayız. Bu, Tevrat'a saygısızlık ve Tanrı'nın isminin kutsallığını çiğneyebilir. Bu eylemler ritüel saflığımızı da tehlikeye atabilir. Tevrat'ımıza ve kendi bayramlarımıza bağlılık gerçek Yahudiliğin yoludur. Bu, atalarımızdan gelen kutsal bir gelenektir ve nesilden nesile aktarılmalıdır.